Çünkü ben bu işten hiçbir kuruş para almadım.
Parası yokmuş.
Sadece borcum ödendi.
Ya o kadar malı mülkü nasıl yaptın? Dün şöyle bir cümle kullandın. Ee, dolandırdım dolandırdım ama sizin gözünüzü... Dünyayı dolandırdım ama sizin gözünüzü doyu- doyurmadım diye Nazmiye ile Bedriye ablaya dedin.
Evet, çünkü onların dört yıldır ben bunlardan ayrıyım. Mehmet, Mehmet daha kaç ay oldu? Düşün ki ne? Nazmiye'nin annesiyle dört yıl önceki hayat bu.
Ben de senin de bak çok nitelikli dolandırıcı bir adamsın sen. Ben senin paran olmadığına inanmıyorum. O paraları bir yerde zulalıyorsun da kim de bilmiyorum, fikrim yok yani. Madem öyle bir tane daha tanık gelsin lütfen. Yüzleşsinler bakalım. Onu da e, Mehmet'ten sonra dolandırmışsın. Kureyş Kaya gelecek. Gelsin efendim lütfen. kırk bin lira dolandırmışsın. Hem de Mehmet'ten sonra dolandırmışsın.
İyi günler.
Kureyş Bey hoş geldiniz. Karşıya geçin.
Otur oğlum, gel otur.
Heh.
Oturayım hanım.
Ne zaman dolandırdı sizi?
Dokuzuncu ayın birine.
dokuzuncu ayın biri.
Evet.
bir Eylül.
bir Eylül'de dolandırmış.
bir Eylül'de.
Hani Mehmet son işti?
Kureyş Bey, bayanı almaya gittiğinde ben yanında mıydım?
Ben bayanı tanıymadım.
Bayanı almaya gittiğinde ben yanınızda mıydım? Evlenmeye karar
Hayır bir dakika.
Önemli değil, önemli değil.
verdiğinizde.
Ben tanı, tanımamayı boş ver.
Heh.
Sadece bakın Kureyş Bey dedi ki,
Bayanı tanıdan
Bir dakika, bir dakika. Resulü, Resulü tanıyor musunuz Kureyş Bey?
Resul'ü şimdi şöyle tanıyorum.
Antep'ten geldiniz.
Benim bir evim vardı, satlık ettim.
Evet.
Hanımım öldü.
Allah rahmet eylesin.
Ha, bir emlakçıyla sağ olun. Emlakçıyla tanışıydım, eve baktılar.
Antep'te yaşıyorsunuz.
Antep'te yaşıyorum.
Evet.
Emlakçı da Antep'te.
Tamam.
Resul Bey de Antep'te.
Telefonunuzu Resul Bey bulmuş bir yerlerden.
hayır.
Yok, bulma değil.
Evet.
Ben orada o emlakçıyla Resul Bey tanışıymış.
Hı.
Bana da Şahin olarak tanıttı kendini.
Gördünüz, size ne dedi?
Ben Şahin'im dedi.
Hı.
İşte kesimde çalışıyorum.
Hı hı.
Hmm, danam var falan bir şeyler söyledi.
Evet.
Ben de tamam dedim. Bir evet.
Evlendirelim mi dedi sizi?
Ha beni emlakçı tabii yüz,
Bunu, bunu yüz yüze mi söyledi?
Hayır. Emlakçı buna söylemiş, bu evlenme amaçlı geldi.
yüzüme duruyor. Yüzüme söylüyor.
Bildiğin tanıdığın biri var mı dediler.
Yüzüme söyledi diyor. Bak Mehmet'ten sonra bu işi de yapmışsın.
Ben ben
Yapmadım bunu, ben kendi yaptı kendi kendine.
Nasıl kendi kendine yap?
şimdi ben abi,
Kızı nereden buldu?
Kızı değil. Adana'da böyle bir bayan var dedim. Getirtirebilir misin dedi.
<laughs> hayır getirtirebilir misin demedin.
Getirtirim dedim. Ya.
Şimdi yalan konuşmuyor.
O zaman doğruları konuşalım.
Ergo oturak doğru konuşak.
Bayan burada mıydı?
Bayan buradaydı tabii.
Hayır.
Hayır.
Buradaysa aynı gün seni götürmem lazımdı.
Aynı gün gelmedik mi bayanın kızının evine dedin ki am bayan kızının evinde kızı.
Ya bir dakika durdu bir dakika Kureyş Bey. Ya gözünü seveyim.
Evet.
Allah ya bunu hiçbir kabul etmeyeceksin.
Anlatmama fırsat verin, anlatayım.
Yani ama bak dedin ki Mehmet baklava gibi çocuktu, ben orada kaldım bak. Mehmet baklava gibi çocuktu. Ya dedin ki böyle olmaz böyle olmaz, ben ona çok üzü gözyaşları döktün yani.
Doğrudur.
Ya ben ona dayanamıyorum dedim, gözler buradan gözlerden yaş aktı. Ya ondan çok da kötü taklitçim yapamıyorum ama seni de yapmak da biraz <laughs> zor. Yani arkasından dedin ki benim üç bin lira borcum vardı çeteye. O ya kardeşim bunu böyle aldatmışsın, parasını almışsın, gitmişsin bir Eylül'de de bu
Evet. Ben kimseden para almadım bir.
Benden para
dolandırmışsın.
Sadece bakın, dinlerseniz anlatacağım.
Heh, söyle.
Anlatacağım.
Ay.
Kureyş Bey'le o emlakçı arkadaş geldiler. Bildiğin yerde böyle bir bayan var mı? Dedim var, Adana'da oturuyor.
E sana hani bıraktın işi?
Bıraktım. Bu bayan gerçek evlendi kendisiyle.
Gerçek mi?
Hala düne kadar da bayanla konuştun mu konuşmadın mı?
gerçek evlendi derken bana dedi ki yanında bir çocuk gelecek.
Ha.
Bayanın torunu dedi, kızı hastanede.
Hı hı.
Ha kızını
Gelemiyor dedim. Sen dedi getirttir.
E adam gerçekten
kızını
Toruna bakıyor.
evlense, gerçekten evlendiniz mi?
gerçekten şöyle evlendik. Bu adam benimle tanıştırdı. Gidin dediler şurada konuşun. Öbür içeri girdik odaya.
Gelin nerede, gelin nerede?
Gelin yok. Nerede gelin şu an yok.
Hayır, gerçekten evlendiyse kadın nerede?
Efendim bir saniye bakın.
Hayır gerçek evlendi derken
Buradaki gerçeği dinlemeden hemen ona söz
Allah.
şimdi şunu
veriyorsunuz.
Tamam da. Tam dinliyorum.
şunu söyleyeyim.
Tamam, evlenmişler gerçekten.
Evlenmediler. Bizim yanımızda pek iyi denilmedi.
Evlendik mi?
Denilmedi. Birbirlerinden numara alıp vermişler.
Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Senin senin dinine dinin imanına mı denilmedi?
Benim yanımda ben ve emlakçı. Denilmedi.
Dinin imanına mı denilmedi?
Bir düşünmem lazım dedi.
Dinine imanına mı doğru
Güneş Bey.
Dinine, imanına, namusuna ve şerefinin üzerine yemin eder misin?
söyle. Doğru söyle.
Hepsine yemin ederim.
Ne edersin de.
Doğru. Hayır yalan söyleyin.
Dolandırıcı, dolandırıcı
Elinden tutup
Ya Küreş dayı bir saniye.
birine diyorum ki
kadının
Benim
namusun ve şerefin üzerine.
elinden Dilan adım kadının elinden tuttum.
yanımda peki dediniz mi?
Ha.
Anlaştık kadınla.
Evet.
Bunlar içeride oturuyorlar. Biz öbür, biz öbür içeride.
Biz ayrı yerdeyiz.
Elimden tuttum arkadaşlar. Biz anlaştık.
Hı hı.
Bana dedi ki
Para verdin mi ona?
para buna ben para vermedim.
Kime verdin para?
Ben kadına altın aldım.
Hı.
Ha üç bin sekiz yüz lira para verdim.
Hı hı.
Onda Şahin aldı dedi bana. Kadın bilgim yok yalnız.
Hı. Kadın söylemiş sahte gelin.
Kadın söyledi evet.
Ne kadar para aldın?
üç bin sekiz yüz.
üç bin sekiz yüz.
Hani üç bin lira borcum vardı. üç bin sekiz yüzü ne yapacağız?
Kadına vermiş, bana değil.
Artı beş yüz.
Hayır Resul ya.
Kadın demiş ki ne buna ben o parayı Şahin'e vereceğim.
Kadın Şahin'e vereceğim demiş ama.
Ama bana böyle bir para verilmedi.
Hayır Şahin'e vereceğim demedi.
Ya Resul üç bin sekiz yüz diyor ya.
Dinle.
Ben
dört bin, beş bin, on bin, yüz bin demiyor. Bak küsuratlı söylüyor.
Efendim.
ben kadını
Doğru da.
Bir dakika Kureyş Bey söyle canım benim.
kadına dedim ki durum böyle böyle para da aldım. Getir benim altınlarımı.
Altınlarımı getir. üç bin sekiz yüz paramı da getir. Sen sağ ben selamet dedim. üç bin sekiz yüzünü dedi, Şahin aldı dedi, borcu varmış dedi falan. Tabii kendilerinin arasında benim bilgim yok.
Ka- kadını tarif eder misin bize?
Kadının sözü bu.
Hilal, Hilal'in fotoğrafını ekranlara getirir misiniz arkadaşlar?
Kadının nasıl
L E D'e verin.
fotoğrafı var. Fotoğrafını vere var bende, evet.
Fotoğrafı var mı? Hangi şu kadın? Bir dakika, ben de L E D'e verin, ben de bir göreyim. Başka bir kadın mı? Kim bu kadın? Hilal değil değil mi?
Orada bak o kadın.
Hayır efendim. Hayır.
Hayır. Evet. Başka biri. Ekranlara verebiliriz arkadaşlar. Başka bir kadın.
Evet.
Sonra kadından ne zamandır haber alamıyorsun?
Kadından bundan bir hafta on gün önce telefonu açıktı.
Hı.
Daha önce kapalıydı. Bir hafta on gün önce e, telefon ettim. Ya dedi niye acele ediyorsun? Benim işte kızım rahatsız. Oğlum trafik kazası geçirdi. Ben çocuklara bakıyorum falan.
Neredeyim dedi sana?
Ha?
Neredeyim dedi.
Bekle dedi. Adana'dayım dedi. Nerede olacak?
Evet. Evet.
Ha.
Adana'daydı.
Adana. Ben bu beyefendiyi aradım.
Beni de aradı. Evet.
Bu adamı aradım.
Ne diyeyim ya?
Arkadaş bu davayı çöz dedim. Bana dedi ki işte eniştesi var beni tehdit dedi.
Hı.
Aynı sözleri sana söylemedi mi kadın?
Ben araya hangi sözleri?
Eniştem onu dövdürtürürüm falan gibisine.
Ya, ya şey yaparsınız, aynı lafı kullan kullanır.
Hayır, olay tamamını anlatsın ki gerçeği çıkaralım.
Şimdi ben yalan
Sizin işiniz gibi duruyor Resul Bey. İstediğiniz kadar reddedin, çok benziyor olaylar.
kesinlikle ben yalan söylemiyorum, sen de söyleme.
Valla ben bir şey söyleyeyim mi?
Söylemeyeceğiz.
Bak buradan çıktıktan sonra da yani sizin gibi e, masum insanlar olduğu sürece, ondan sonra farklı beklentiler o insanlar olduğu sürece Resul, tek Resul'ü görelim.
Evet.
Resul full görün arkadaşlar. Hepimiz alın ekranı. Resul kameraya bakabilir misin lütfen?
Bakayım.
Bak şu kamera senin. Tamam mı? Hı. Resul'e inanmayın. Buradan çıkınca da sizi dolandıracak. <laughs> Tamam mı? Maalesef açıklar var. Ondan sonra açıklardan e, bu yani samimi ikrarda bulunarak, bunu çok iyi biliyorsun. Yani samimi itirafçı olarak bir anlamda Resul bundan yararlanıyor. Buradan çıkacak, beni görme, dörtlü görme. Resul ekranda olsun. Resul, Resul nitelikli dolandırıcısın kardeşim. Sana inanmasınlar.
Hayır, ben bunu kabul etmiyorum.
Ben buradan çıktıktan sonra da başka insanları da dolandıracağını düşünüyorum.
Sizi bile dolandırır.
Allah korusun.
Ha.
Benim oğlum bile dolandırır o.
Ha, sizi bile dolandırır.
Benim oğlum bile yapar o adam. O adamdan her şey beklenir Didem Hanım. Her şeyi. Büyük elebaşı kim bu?
Dün beni ortak etti. Didem Hanım dün beni ortak etti.
<laughs> E Bedriye abla, evet.
Ben sabaha kadar ağladım. Niye diyeceksin? Balıkesir'den bir Hüseyin komutan diye bir adamı aradı, aradı, aradı. Ben ne bileyim on sene oldu.
Sen birinin annesi olarak, sen birinin annesi olarak gidip birilerini
Aradan on sene geçti kızım.
Hayır, kız gerçek evlendi.
dolandırdın mı?
Yok, öyle değil.
Ha, gerçek evlendi.
İki tane kadın geldi. Bir de komutanmış adamcağız.
Hı.
Yok, aklı başında adam. Abo ben dilimi yıkamam. Bak ama sen onları getiriyorsun ama. Benim yatacak yerim yok. Beş tane kişi. Kalkacak yerim yok. Benim aklı başında lavabom yok. Benim aklı başında el yüz yıkayacak yerim yoktur. Yalan söylemeyeyim.
Hı.
Bak daha ben halen o evde oturuyorum.
Otelde gitti yattılar.
Buradan çıkınca yine dolandırmaya devam eder mi bu?
Benim haberim yoktu. O zaman ben bilmiyordum.
Şimdi şimdi bundan sonra.
Bundan sonra yok, ben dört senedir bir şeyini görmedim. Yalan söylemeyin.
Dört senedir. E Mehmet'i dolandırmış.
Dört sene oldu bu Nazmiye eve geldikten sonra, bak Nazmiye gelen dört sene.
Mehmet'i dolandırmış. Nazmiye bak Mehmet'i dolandırmış. Kureyş Bey'i de.
Dokuzuncu ayın birine beni dolandırdı.
Daha yeni ya, Eylül'ün birinde onu dolandırmış.
He.
Ha?
Ben dört senedir bir şeyini görmedim.
Siz buradan çıkınca telefon buradan çıkınca telefonla mı konuştunuz?
Dinimi yıkamam. Beni niye ortak ediyorsun? Adamları getiriyorsun. Eve getiriyorsun. Evimde yatırıyorsun. Benim yatacak yerim yok.
Kızı siz buldunuz.
Kalkacak yerim yok. Benim aklı başında lavabom yok.
Ya
Diyorsun ki diyorsun ki Bedriye abla, Bedriye abla diyorsun ki dört yıldır ben bir şeyini görmedim.
El yüz yıkayacak yerim yok. İki odam var. İki oda.
Aç, adam diyor ki ben açık açık Mehmet'i dolandırdım.
Dört yıldır görmedim.
Ee, Kureyş Bey'le de karşılaştık ama iyi niyetli davrandım. O da diyor ki benim kırk bin lira param gitmiş. Sen dün bu kadar eleştiriyordun Resul'ü. Niye böyle savunuyorsun bugün? Dört, dört yıldır bir şeyini görmedim diyorsun.
Nasıl kırk bin lira? Yok yok. Dört senedir diyorum.
Ha.
Kızım kendini görmüyorum yani.
Ha kendisini görmüyorsun.
Görmedim ki.
Ha kendisini.
Yok görmedim. Kendini görmedim. O komutana da buradan teyzemin gelini var. Dinini yıkmasın. Yedi tane oğlu var. Yedi tane Rabbim seni nasıl bir doğru.
e sor ki söyleyeyim, sor.
Her şeyi doğru söyle. Yalan katma içine. Senin bu Didem Hanım'ı da kandırırsın.
Ay tövbe. Kandırmaz kandırmaz.
Sen böyle bir adamsın ya.
Ya biz şu anda onun ne yapmaya çalıştığını biliyoruz ama yetkililerin harekete geçmesi lazım.
Ya bizim de dostumuz var, düşmanımız var.
Samimi ikrardan yararlanarak aslında bu tam nitelikli bir dolandırıcıyla karşı karşıyayız. Bunu da söylediğim için üzgünüm. Diyor ki niye tutuklanmıyordu? Bunu ben yapmayacağım. Bunu emniyet yapacak, jandarma yapacak. Ben nasıl yapabilirim? Ama burada açık açık dolandırıcı olduğunu, hatta yeni mağdurlar buluyoruz biz. Ona rağmen diyor ki ben diyor sadece e, Kureyş Bey'i düşünerek e, bir yuva kurmasını istedim diyor. kırk bin lirası gitmiş adamın. Daha ne olsun ya? Daha ne olsun
Bayan.
Didem Hanım.
yani?
Şimdi bayanla dövüşen
Verdi karayı.